Efendim son günlerde birçok kişinin sorunu uykusuzluk. Yatağa girsek de uykuya dalamıyoruz. Uzmanlarsa iyi bir uyku için günlük dertlerinizi yastığa bırakmayın diyor.
Dün meditasyon açtım, ona baktım. Saat gece 3, uyku yok gözümde.
Yabancı dizi izliyorum genelde. Onları izleyip öyle yatıyorum. Komedi gibi.
Uyuyamadığımda süt içiyorum. <laughs> Ya oyun oynuyorum genelde. Anca öyle dikkatim dağılıyor.
Kimi meditasyon yapıyor, kimi film izliyor, kimi ise sabaha kadar kara kara düşünüyor.
Gözlerin altında da belli zaten.
Değil mi?
Evet, iki tane olunca bir de sadece bu yok.
Yani umursamayacağız hayatı. O yüzden rahat rahat uyuyorsun o zaman.
Uyku sorunu herkesin malumu. Uzmanlar da güzel bir uyku için endişelenmeyi sakın akşama bırakmayın diyor.
Uyuyamayan kimler? Hesap yapanlar, kitap yapanlar, ondan sonra plan kuranlar, proje geliştirenler. Eğer bunları yatağa getirirseniz, daha doğrusu yatak odasının kapısından içeriye getirirseniz uyuyamazsınız.
Uyku problemi yaşayanların bu sorunu yenebilmesi bir nebze kendi elinde. Uzmanlar uyku sorunu yaşayanlar için yeniden bilişsel odaklanma yöntemini öneriyor. Eğer uykunuz gelmiyorsa sevdiğiniz renkli bir diziyi ya da filmi hatırlayın. Hatta çok sevdiğiniz bir anıyı yeniden canlandırın.
Kafana bir şey taktığın zaman, kurduğun zaman uyuyamıyorsun.
Yani gün içerisinde izlediği güzel bir manzarayı canlandırabilir zihninde veya güzel bir olayı canlandırabilir.
Çok fazla hayal kurarım zaten ben. <laughs> Ama şu anda işe yaramıyor bu sıcaklarda.
Kemal Sunal'ı izliyorum, o zaman uyuyakalıyorum.
Eğer uyku sorunu çözülmüyorsa tedavi zamanı.
O zaman uyku testi yapmak gerekiyor. Uyku laboratuvarında yatırmak gerekiyor.